Dijital dünya, çocuklarımız için hem müthiş fırsatlarla dolu hem de bir o kadar kafa karıştırıcı bir labirent gibi, değil mi? Peki biz ebeveynler olarak bu labirentte onlara nasıl yol göstereceğiz? Gelin bu sorunun cevabını bugün hep birlikte arayalım. Şu soruyla başlayalım. Çocuğunuzun ekran başında geçirdiği süre sizi endişelendiriyor mu? Eminim bu pek çoğumuzun geceleri aklına takılan bir soru. Ve inanın bu konuda yalnız değilsiniz. Bu modern zamanların en büyük ebeveynlik kaygılarından biri. Peki bu endişelerimizde ne kadar haklıyız? Bilimsel veriler ne diyor? Bir bakalım mı? Gördüğünüz gibi bu endişelerimiz sadece bir his değil. Daha bu yıl iki bin yirmi dörtte Anadolu Sağlık Araştırmaları Dergisi'nde yayımlanan bu çalışma, kaygılarımızın altını sağlam bilimsel kanıtlarla dolduruyor. Şimdi gelin bu tablonun detaylarına biraz daha yakından bakalım. Çalışma on iki on sekiz yaş arası gençlere odaklanmış ve sonuçlar gerçekten çok çarpıcı. Dijital bağımlılık, sosyal ortamlarda yaşanan etkileşim kaygısı ve hatta düşük benlik saygısı. Bu üç konuda da maalesef kız öğrenciler erkeklere göre çok daha yüksek bir risk altında. Bu sadece basit bir istatistik değil, aslında kızlarımızın dijital dünyada neden daha fazla desteğimize ihtiyaç duyabileceğinin de net bir işaret. Peki bugünkü yol haritamız nasıl olacak? Önce dijital dünyanın ikilemlerini, sonra bu ekran bağımlılığının arkasındaki psikolojik nedenleri konuşacağız. Ardından dijital ebeveynlik kavramını, çocuklarımıza nasıl dijital dayanıklılık kazandıracağımızı ve en sonunda da evde nasıl sağlıklı bir denge kurabileceğimizi ele alacağız. Evet, ilk durağımız o meşhur dijital ikilem. Teknoloji iki ucu keskin bir bıçak gibi. Hem inanılmaz fırsatlar sunuyor hem de ciddi riskleri beraberinde getiriyor. Madalyonun bir yüzüne baktığımızda bilgiye anında erişim, öğrenme fırsatları, sınırsız bir yaratıcılık alanı görüyoruz. Harika. Ama madalyonu çevirdiğimizde siber zorbalık, mahremiyetin ihlali, uygunsuz içerikler gibi karanlık bir taraf da var. İşte biz ebeveynler tam da bu ince çizgide yürümeye çalışıyoruz. Peki gençlerimiz o ekranlarda en çok ne yapıyorlar? İşte Dergi Park çalışmasından gelen, üzerinde durmamız gereken bir rakam. Neredeyse yarısı. Gençlerin yüzde kırk dokuz nokta üçü, yani kabaca her iki gençten biri, dijital cihazları öncelikli olarak sosyal medya için kullanıyor. Bu ne demek? Artık onların sosyal dünyasının merkezi burası demek. İyi de bu ekranların bu kadar karşı konulmaz olmasının sebebi ne? Gençleri bu dünyaya bu kadar sıkı bağlayan şeyin arkasındaki asıl neden ne olabilir? İşte bu alıntı aslında bütün meseleyi özetliyor. Paş ve Çelik'in çalışması, dijital dünyanın gençler için neden bu kadar cazip olduğunu tek bir cümlede açıklıyor. Çünkü orada onay ve kabul görmek çok kolay ve çok hızlı.
Aslında baktığınızda hepimizin temel ihtiyaçları bunlar değil mi? Bağımsız olmak, saygı görmek, bir gruba ait hissetmek, kabul edilmek. Gerçek hayatta bu ihtiyaçları karşılamak zaman, emek, sabır isterken dijital dünya onlara sanki bir kısa yol sunuyor. Bir beğeni tuşuyla gelen anlık onay hissi işte tam da bu yüzden bu kadar cezbedici. Tamam, sorunu anladık, kök nedenleri de gördük. Şimdi artık çözüme odaklanma zamanı. İşte karşınızda bizim anahtar kavramımız dijital ebeveynlik. Yeşilay'ın da harika bir şekilde tanımladığı gibi dijital ebeveynlik yasaklar koymak, cezalar vermek değil. Aksine çocuğun o dijital labirentteki yolculuğuna eşlik etmektir, ona rehber olmaktır, sağlıklı alışkanlıklar kazanmasına yardım etmek ve en önemlisi o dünyayı onunla birlikte keşfetmektir. Yani olay şu, yasaklamak sadece aranızda bir çatışma yaratır ve çocuğa sizden bir şeyler saklamayı öğretir. Oysa ona rehberlik etmek, aranızdaki güven bağını güçlendirir ve ona sorumluluk almayı öğretir. Seçim hangisinden yana olmalı? Aslında çok net. Peki bu rehberliği nasıl yapacağız? Çocuğumuzun dijital dünyada sağlam durabilmesi için ona hangi araçları, hangi zırhı giydirmeliyiz? Gelin şimdi bu modern araç setinin içine batalım. En büyük tehditlerden biriyle başlayalım, siber zorbalık. UNICEF'in de tanımladığı gibi bu, dijital ortamda birine kasıtlı ve sürekli olarak zarar verme davranışıdır. Yani masum bir şaka değil, çok ciddi bir tehdittir. Eğer çocuğunuzun başına böyle bir şey gelirse ilk ve en önemli kural sakin olun. Önce onu asla yargılamadan, suçlamadan dinleyin. Ve belki de en kritik adım şu. Sakın ama sakın ceza olarak telefonunu, tabletini elinden almayın. Çünkü bu size bir daha asla güvenip böyle bir şeyi anlatmamasına neden olabilir. Bunun yerine zorbalık yapan hesabı birlikte engelleyin, ilgili platforma şikayet edin ve kanıt olması için mutlaka ekran görüntülerini kaydedin. Ve bu noktada aynayı biraz da kendimize çevirmemiz gerekiyor. Sharenting kavramını hiç duydunuz mu? Yani biz ebeveynlerin çocuklarımızın her komik anını, her özel fotoğrafını sosyal medyada paylaşma alışkanlığımız. İlk bakışta çok masum görünebilir ama aslında onların onayı olmadan onlar için kalıcı bir dijital ayak izi oluşturuyoruz. Bu da düşünmemiz gereken bir konu. Ve geldik son bölüme. Yapbozun belki de en önemli parçası. Evde teknoloji kullanımı için herkesin uyacağı, pratik ve yaşa uygun kurallar belirlemek. Doç Doktor Meryem Karaaziz'in de altını çizdiği gibi yaşa uygun sınırlar koymak çok kritik. Mesela okul öncesi dönemde bir ebeveynle birlikte yirmi otuz dakika yeterliyken ilkokul çağındaki bir çocuk için bu süre bir buçuk saate kadar çıkabilir. Daha büyük yaşlarda ise en doğrusu bu kuralı onunla birlikte derslerini, sorumluluklarını ve diğer hobilerini de dengeleyerek belirlemek.
Aile içinde sağlıklı bir dijital denge kurmak için işte size birkaç basit ama etkili ipucu. Mesela yemek masasını teknolojiden arındırılmış bir bölge ilan edin. Yatmadan en az bir saat önce tüm ekranların kapanması gibi bir kural koyun. Onu ekran dışındaki hobilere, spor veya sanata yönlendirin. Ve unutmayın, ebeveyn kontrol uygulamaları birer casusluk programı değil, bu rehberlik yolculuğunda size yardımcı olacak araçlardır. Ve işte tüm anlattıklarımızın özeti aslında bu harika alıntıda saklı. Unutmayalım, çocuklarımıza koyduğumuz en etkili kural bizim kendi davranışlarımızdır. Bu bölümü bitirirken sizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Eğer çocuğunuz sizin dijital bir aynanız olsaydı, o aynada kendi alışkanlıklarınızdan hangilerini görürdünüz? Belki de aradığımız cevapların başlangıç noktası tam da burasıdır.